Herkese selam arkadaşlar, yeni PUBG Mobile videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün şöyle Georgopol'dayız. Georgopol'dayız ve Georgopol'da ekiplerin başına bela açmaya geldim bak. Ona göre ha. Oğlum nasıl bela açayım? 3 tane keskin nişancı moduna girsem daha iyi silahlar bulurdum ha. Keskin nişancı modundayım sanki. Buldum silahlara bak ya. Kardeşim sen dondun mu? Sen bunu tut o zaman. Nasere. Nasere. Sen bunu tut, bekle. Tut ve bekle. Bunun geldiği yerde daha çok var. Sadece almayı öğreneceksiniz. Bu arada yanlış anlaşılmamasın. Ulan burada bile silah çıkmadı. Adam karşımda, adam karşımda geziyor. Şak. Selam. Hadi göster. Ah ulan. Kör oluyorum. Hiçbir şeyim yok. Gel gel. Adam geldi lan yanıma. Kardeşim o skarnını gördüm senin. Güzel oldu bak. Şimdi benim istediğim oyun stili oluyor. Sağımdan biri daha geliyor. Gel. Son bir. Sonuncunuz nerede lan? Şş. Geliyor, o da geliyor. O da buradan geliyor lan. Nereden geliyor? Oğlum durun, kilimizi çalmasınlar ya. Şş, kilimi çalmayın lan. Oğlum kil gitti lan. Hasan. Kardeşim o kili çalmayacaktın. Benim bir kili çaldılar lan. Ya ben düşürdüğümü niye bitirmiyorum ki? Bundan önceki oyunda arkadaşlar 3 tane kilim çalındı. Bir dakika, adam geliyor solumdan. Ses var. Gel, buradan mı geliyorsun? Yok. Şuradan geliyorsun. Aha. Aha. Lan bir daha mı kilim çalındı yoksa? Yeter lan yeter. Yok. Bu burada. Ayak bağı olmayın bana. Bir gidin ya. Kardeşim benim. Bir dakika, hangarda da biri var ya. Hangardan da ses geldi bana. Daha var mı? Oh, işaret fişeğimi bayılırım. Şöyle tümünü açayım da bir şey derlerse diyeyim hemen YouTube kanalıma abone olun. Aynen kardeşim, aynen. Dur, adam var daha. Sağımdan geliyor. Buradan çıkacaksın.
Ana Luca. Ana Lucia. Ana Lucia. Bu nasıl isim? Eğer bir kadınsınız kusura bakmayın. Gerçekten kadınları vururken üzülüyorum ya. Şurada ben nereye bırakmıştım acaba şeyimi? Neyini lan? Lan hemen şeyi lan şeyi. Kar 98 bıraktım ya oraya onu. Oğlum kendi kendine konuşana ne derler bilirsin değil mi? Hala kendi kendime konuşuyorum. Neyse boş yaptım. Çok boş yaptım. İnşallah adamın biri çıkıp da kafamıza zınk. O ne lan? O ne oğlum, orada birini gördüm ben. Sanki. 7 leş ve 66 kişi hayatta. Ben hemen gidip şu fişeğimi atacağım. Fişeğimi atıyorum. Tamam mı arkadaşlar? AVM'mi alıyorum. Sonra yargıya devam ediyorum. Zınk. Hadi ben bir şey atıp hemen geliyorum. Hemen hemen. Ana. Bu ne lan? İkinci fişek. Tamam, iki fişeğimi atıp hemen geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, drop'u aldım. Drop'tan iki tane AVM çıktı. Şurada da drop var. Rozhok'tan da fişek atmışlardı ben tam fişek atarken. Atmasaydım fişekleri orayı basardım ilkinde ama neyse, sıkıntı değil. Şöyle Skull tarafını atmış herhalde ama önce ben bir Rozhok tepesine bakayım. Arka yemek istemiyorum. Oraya her türlü zaten geçiş yaparız. Diyecektim bak. Çok güzel. Oo, adamlara bak lan. Dur. Kardeşim onu mu lootluyorsun? <laughs> Sizi çılgınlar sizi. Siz o adamı kurtaramayacaksınız bu arada. Ben o adamı size geçirmem. Lan. 8x'imin eğimi bozulmuş bir saniye. Onu ayarlıyordum da. Arka yemeyiz değil mi? Ya büyük ihtimal yemeyiz arka. Sizde ne var? Bak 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 bak. Kardeşim. Oh. G Tony. Tony. Şimdi. Tony buraya gel kardeşim benim. Arka yemeyelim. Problem değil. Oraya ben bir bomba sallayacağım. Bakın. Bu buraya geçtiğimi görmediler büyük ihtimal. Nerede vurdum lan ben onu? Adam benim buraya geçtiğimi görmüş. Bayıldı. Tony sen burada bir yerdesin. Tony! Look at Tony. Burada bir yerdesin kardeşim. Yoksa sen o adamını kaldırmadın mı lan? Bence kaldırmıştır ya. O kadar da değil yani. O kadar da değil. Gördüm. Aha gördüm onu, gördüm. Ah bir göster. Lan. Ah Tony geçti lan oraya. Ama bilmiyor ki ben de geçeceğim oraya.
Şöyle şunu atıyorum. Tersten geliyorum sonra. Bak 2 2 2 2 kişi misiniz? Lan kaldırmış ya, lanet olsun. Kötü oldu bu. Kaldık burada. Kaldık burada. Kaldırmış arkadaşını. Getonu. Aa, kaldırmamış lan. Var ya, sağdakine fokuslandım arkadaşlar. Neyse kaldırmamış. Bizim için iyi oldu. 12. leşimizi de buradan alıyoruz ve hemen uzuyoruz. Şöyle alana doğru. Gördüm seni. O ne yapıyor lan? Aha. Oğlum ne alakasınız siz ya? Siz hayırdır lan, ne ayaksınız? Kardeşim bekle. Bekle, geliyor. Bak şurada da birileri var galiba. Gördüm sanki orada. Bak buktan bir şey göründü ama adam değilmiş. Bir saniye. Hadi bakayım VIP Muhammed. Oğlum bu nasıl bir ekipsiniz siz ya? Bana mı attın lan o bombayı sen? Ha, bana mı attın o bombayı? Bana mı? Ha, buktan burada adam varmış gibi gözüküyordu da bunlar şeymiş ya. Aynen. Neyse arkadaşlar iki leş de buradan kopardık. Hemen nereye gidelim? Dur dur dur, kırmızı alana giriyormuşum. Az kalsın. Garanti patlarız. %88 patlarım. Şöyle bu arkadaşlardan mermi koparmaya çalışacağım ben ya. Bir mermi yok mu sizde? Bu arkadaş drop çözmüş. Hemen sende mermi vardır ya. Versene bana. Aha gördüm sizi. Sizi gördüm. Size oynayacağım ama burada da adam var. Hanginize oynayayım ben onu şaşırdım ya. Bir dakika, buradan oynayacağım size, buradan. Buradan oynamam gerekiyor. Bir dakika. Bir saniye. Siz orada yedin bunu, nasıl düşmedin? Ulan ulan. Neyse siz durun. Onu yedi ama düşmedi ya. Sıkıntı. Nereden? Kardeşim. Orası soğuktur, yatma. Ulan ya, yakalayamadık adamı. Kafa atıyorum adam ölmüyor ya. Acaba gövdeye mi gitti mermi? Onu da anlamadım. Siz bana doğru geleceksiniz zaten. Ben çok şey yapmama gerek yok. Ha? Değil mi? Bana geleceksiniz yani. Gelmek zorundasınız. Bakayım neredesiniz? Şu ağaç dibinde biri mi var? Gördüm. Gördüm seni, bunu kafana ye. The Bruce. The Bruce. Böyle koşu yoluna ufak bir şey bıraktım oralara. Da alan dışıyız ya. Bir tane daha bayarsam, yani bir tane daha, bir kere daha bayarsam bunları giderim. Bak şurada adam olabilir. Şu evlere adam gelmiş olabilir. O yüzden arkama iyi bakmam gerekiyor. Arka yersem çok kötü olur. Şimdi gördüm seni. Senin o sırtını bir daha aldım bak. Seni sürekli vuruyorum. Bu kıyafetli var ya. Birisi zaten şey, biri burada.
Sizi ben vurmaktan sıkıldım ya. Sırtınıza sırtınıza vuruyorum ama yeter. Ben pushlayacağım bunları arkadaşlar. Aha, tutamak buldum bir tane. Ver bakayım şunu sen. Ver. Düşüreyim ben şunları. Neredesiniz? Diğeri nerede? Ulan buraya çok açayım ya. Arabayla kafam atsam oraya. Ben en iyisi buggy ile oraya bir lambur lumbur geleyim ya. Kimse de göstermiyor. Hani bir kişi gösterse kimin nerede olduğunu anlayacağım. Ne ateş ediyorlar, ne bir şey yapıyorlar. Lan bu ne ya? Buraya da çarpmasın Batu bu arada. Adam geliyor. Kardeşim beni gördün değil mi? Ben de seni gördüm. Nasıl olacak? Kardeşim benim be. Oh oh oh. Ulan burada açıkmışız ya. Sana bomba deneyeceğim. Al sana bombe. Bir dakika lan, arkama bomba geldi. Bir dakika. Bombalar yağıyordu. Çöplükler de üstümüze. Biz durmadan. Sen de gel. Sen bittin oğlum. Sen öleceksin. Senin kaçarın yok. Senin kaçarın yok. Gel. İçinde patlasın o, tamam mı? Hadi bakayım lobiye. Hadi. Hadi kardeşim. Sizi lobinin şu güzel bölgelerinden bir yere alalım. Adamın sisleri boşa gitti ya. Sen niye adamın sislerini harcattın şimdi? Bir dakika. Bir saniye. O benzinliğin orada birileri mi var? Bana böyle geliyor. Benim şimdi hemen alana girmem gerekiyor. Seni basayım, alana gidiyorum. Seni basıp alana gideceğim. O evdesiniz. Zaten oradasınız. Onu biliyorum da. Ulan. Ulan yine kaldık alan dışı. Bir dakika. Bir dakika kankam. Selam. Yürü yürü alana yürü lan. Bu adam var ya, adamı linç eder, linç. Şura bizi görmese şöyle karşıya geçsek. Ulan adam geldi ki. Bir dakika. Kankam. Bir saniye. Oğlum adam önümde lan. Adam önümde. Nerede acaba ya? Ulan. Rush atamadım, önümü göremedim. Şimdi şunu basıp önümde büyük ihtimal. Kankam neredesin? Neredesin, neredesin? Çok kötü yerde kaldım ya. Bu bunu ayıltıyor mu? Ne yapıyor ya? Ayıyor büyük ihtimal.
Adamı gördüm. Adamı gördüm. O beni gördü mü acaba? Mecburen buraya geldim. Mecburen. Gel. Adamı rushlayacağım. Hadi be. Ulan. Arkadaşlar bu videoda böyle olsun. Toplam 19 leş, 3325 hasar var. Yani çok baydım. Adamlar 3 kişiymiş. 3 kişi olduklarını bilseydim eğer rushlardım ikisini baydıktan sonra. Ben 4 kişi sanıyordum. O yüzden birinin üstüme geldiğini gördüm ama ne yazık ki 3. olduk. Olsun, iyi bir maç oldu bence. İzlerken umarım keyif alırsınız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinize şu an çok ihtiyacım var. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.